Bu mübarek, bu mualla, bu mümtaza validemize iftira ediyorlar. Münafıklar meseleyi büyütüyorlar. Hani şimdi bazı böyle dünyada bir kısım kirli zift medyası var. Hiç olmayacak şeyleri, yalanları, iftiraları, tezvirleri allayarak, pullayarak böyle neşretmek suretiyle birilerini itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar ya. Aynen münafıkların karakteri. Kullun ya'melu ala şakileti. Herkes karakterinin gereğini sergiler. Yadırgamayın çok. İyi bir fırsat yani. Peygamberi arkadan hançerleme. Ayşe validemiz şu oldu filan. Vahiy geleceği ana kadar. İnnellezîne câ'u bil ifki usbetun minkum lâ tahsebû şerren lekum bel huve hayrun lekum. Nur Sure-i Cellesinde hususi ayet nazil oluyor. Öyle ki bu iftira karşısında iffet abidesi tıpkı Hazreti Meryem gibi keşke bundan evvel ölseydim diyor. Oysa Cenab-ı Hak ruh nefhetmiş, ondan Mesih dünyaya gelecek ve dünyanın yarısına bir yönüyle hayat üfleyecek. O ona öyle ağır gelmişti ki kocası olmadan birdenbire hamile olma mevzu, keşke daha evvel ölseydim demişti. Ama alttan gelen bir ses bir yönüyle onu teselli etmişti. Daha çocukken Hazreti Mesih konuşmuştu. Allah alem. Melek de deniyor tefsirlerde de. Fakat Kıtmir'in mülazası aynı zamanda Hazreti Meryem'in daha sonra bu çocuk nereden filan dediğinde çok rahatlıkla kendisine sorun demesi için hazır, daha evvel Allah Celle Celaluhu hazırlamıştı onu. Ayaklarının dibinde konuşunca orada bu çocuk yine konuşacak orada. Ne demişti? İnni Abdullah, ben Allah'ın kuluyum. Ataniyel kitap. Vuku muhakkak olan şeyler mazi kipiyle ifade edilir. Arapçada bir hususiyet. Daha peygamber olmamış, peygamberlik gelmemiş, kitap gelmemiş ama Ataniyel kitap, Allah muhakkak bana kitap verdi. Ve cealeni nebiyen, ve cealeni mübareken, beni mübarek kıldı. Eynema kuntu, nerede olursam olayım beni mübarek kıldı.
Şimdi böyle bir şeyle, böyle bir imtihanla öyle ağır bir şeye maruz kalmıştı ki keşke ölseydim diyor. Bu Ayşe validemizi de öyle çarpmıştı ki yatağa düşmüştü. Ve nihayet Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına geldi onun. Kim bilir çent defa yanına geldi gitti. Hazreti Ebu Bekir en sevdiği insan. O yıkılmış bir yönüyle, hanımı yıkılmış bir yönüyle, kardeşleri yıkılmış, Muhammed, Abdurrahman yıkılmış bir yönüyle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayakları titriye titriye geliyor oraya. Ya Ayşe diyor, ne olur yani, ne olur. İşte o esnada vahiy iniyor orada. Mübarek validemiz, bu senin şeyin mi diyor, yoksa Cenab-ı Hakk'ın mı diyor. Bu Allah'ın seni tezkiyesi deyince mübarek validemiz bir taraftan canlanırken bir taraftan da minnetini Cenab-ı Hakk'a sunuyor. Ben öyle diyorum. Orada hafif az böyle Efendimiz gibi kendisini de efendi bildiği bir insana esas hafif sitem edalı bir şey söylüyor ama minnet ve şükranı Cenab-ı Hakk'a karşı. Niye dedim bunu? Hep o büyük insanlar çekmişler, büyüklükleri mebsuden mütenasip olarak çekmişler. Ebu Bekir çekmiş, Ömer çekmiş, Osman çekmiş, Ali çekmiş. Hazreti Hasan zehirlenerek çekmiş. Hazreti Hüseyin Kerbela'da Revan Nehri kenarında yanındaki 20-30 insanla, aile efradıyla o günün Yezid'i tarafından çekmiş. Ve Müslümanlar Haccac tarafından çekmiş. 80 bin insan Emevilerin emriyle, Abdülmelik'in emriyle şehit etmiş, öldürmüş. Benim saltanatımı kabul edeceksiniz diye. Beni kabul etmiyorsanız sizin hakkı hayatınız yok. Resim benziyor mu? Günümüzün tiranlarına. Hususiyle çağımızda tiran enflasyonu yaşanıyor. Tiranlara. Toprak tiran bitirmek için gayet mümbit. Şahi Geylani çekmiş, Muhammed Bahaüddin Nakşibendi çekmiş, Necmeddin Kübra Moğollar işgalinde savaşarak şehit olmuş. Büyük veli, aktaptan bir insan. İmam-ı Rabbani zindana atılmış. Müceddidi Elfisani, ikinci binin Müceddidi Elfisani.
Teker teker bu büyükleri ele aldığınız zaman çekmeyen tek bir insan yoktur. Hep çekmişler. Ama son çeken insan var bir tane, çağın sözcüsü. Zannediyorum çektiklerini öyle unutmuş, hep söylüyorum onu. 1925 senesinde Şeyh Said hadisesi oluyor. O zaman ne kadar dişe tırnağa dokunur insan varsa hepsini toplamaya karar veriyorlar. O da Erek Dağı'nda mağarada inziva yapıyor. Kendi başına orada herhalde yiyecek içecek götürüyorlar Van'da. Esas kendisi Bitlis'te oluyor, Nurs köyünde ama fakat Van'da uzun zaman Tahir Paşa'nın yanında da kaldığından dolayı ve bir dönemde orada talebeler okuttuğundan dolayı, o Van Kalesi'nde kaldığından dolayı Van'da kalmayı tercih ediyor. O eski talebeleri de herhalde o mevzuyla alakalı net bir şey bilmiyorum. Herhalde sefer taslarıyla bir şey götürüyorlar orada, bir iki yudum alıyor, geçiniyor. Sen de bir şey yapabilirsin ihtimaliyle. Bakın yani bütün paranoyaklar aynı şeyi yapıyorlar. Sen de bir şey yapabilirsin. Şeyh Said bir şey yapmıyor. Bir düğünde halk etrafına toplandığından dolayı kalabalık. O günün serkârı kim ise şayet, efendim bunlar bir şey yapabilirlerdi, üzerlerine gidiyorlar. Seni almak istiyor deyince, o seven insanlar da hayır onu vermeyiz diye orada. Bir yönüyle meşru müdafaa gibi bir şey yapıyorlar. Ama mesele devlete karşı gelme gibi kabul ediliyor. Derdest ediliyor, öldürülüyor. Tabi onunla yetinilmiyor. Diyarbakır'daki Şeyh Abdülkadir'e de kıyılıyor. Bir de duyuyorlar, işitiyorlar. Erek Dağı'nda bir Said Nursi varmış. Bu da bir problem olabilir falan diyorlar. Onu da alıyor, sürüyorlar. Şeyh Said'e yaptıkları gibi Vanlılar etrafına toplanıyorlar. Efendi, seni teslim etmeyelim. Hayır, ben milletimin bağrına dönüyorum diyor. Hep milletim diyor. Anadolu insanına milletim diyor. Ve burada arkadan gelen, orada bölücülük yapan insanlara da bir mesaj veriyor, bir reçete veriyor. Hatta o millet için, milletimin imanını selamette görürsem, cehennemin alevleri içinde yanmaya razıyım. Çünkü vücudum yanarken gönlüm gül gülistan olur.
Şimdi 25 sene çekmediğim eza, görmediğim cefa kalmadı. Divanı harplerde bir cani gibi muamele gördüm. Bir serseri gibi memleket memleket sürgüne gönderildim. Aylarca ihtilattan men edildim. Hatta bir yerde diyor ki eğer dinim intihardan men etmeseydi bugün Said topraklar altında çoktan çürümüş gitmişti diyor. Çekmedik şey kalmıyor. Düşünün, demokratlar iktidar oluyorlar. Mahkemelerden bir tanesi 58'dedir yani. Ankara'da o mahkeme oluyor. O mahkemede bile esasen çok ağır ittihamlarda bulunuyorlar. Ama salıveriyorlar. İşte 2 sene sonra da ruhunun ufkuna yürüyor. 60 senesi ruhunun ufkuna yürüyor. O da dediği oluyor. Ben rahmeti ilahiden ümit ederim ki mevtim hayatımdan ziyade dine hizmet edecektir. Ağzın şeker şerbet yesin, kevser içsin, peygamberin eliyle lokmalar yesin. Ne kadar doğru demişsin. Hakikaten de öyle olmuş. Ondan sonra vefalı talebeleri, daha sonra da talebelerinin talebeleri, daha sonra da talebelerinin talebeleri. Siz kendinizi nereye koyuyorsunuz? Talebelerinin talebeleri, talebelerinin talebeleri. Bütün dünyada ses soluk oluyor. Bir ezan sesiyle, adeta sabah namesiyle, uykuda olanları bir ezan sesiyle kalkın namaza diye uyarıyorlar. Evet. Milletinin imanını selamette görme adına her şeye katlanıyor ama çekiyor ve katiyen o millete de küsmüyor. Giderken de dargın gitmiyor. Ama nasılsa ceddi olan, seyit olduğundan dolayı Hazreti İbrahim'le de irtibatı var. Hazreti İbrahim'in ana vatanı da Urfa olduğundan dolayı orada vefat etmeyi düşünüyor ki Urfa'ya varıyor. Otelde vardığı gün ben talebelerinden, has talebelerinden rahmetlik makamı cennet olsun, abide şahsiyet Bayram abiden dinlemiştim. Yatakta hep inleyip duruyordu. Öyle ızdırap çekiyordu ki ta Isparta'dan oraya kadar onca yolu arabayla kat etmişti. Hep inleyip duruyordu. Ah ne olur şu iniltiler bir dursa da bir uyusa, bir görsem, bir ferahlasam, içim bir rahat etse diyordum. Bir aralık iniltiler kesilince sevindim, elhamdülillah dedim. Uyudu demek. Ama dizimi çektiğim zaman gördüm ki ruhunun ufkuna yürümüş. O da öbür aleme gitmiş.
Çekmiş, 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 fakat hiç şikayet etmemiş, hep katlanmış. O arkasındaki sadık bendeleri de hepsi o işe katlanmışlar. Çünkü peygamberler yolunun gereği bu. Allah Celle Celaluhu müminleri bir yönüyle dünyadan küstürüyor. Arzu ve iştihalarını ahirete karşı kamçılıyor. Size Cenab-ı Hak böyle bir kamçı vurmuşsa kendinizi bahtiyar sayın. Elhamdülillah. Efendim, dünya nimetleri zehirli bala benzer. Lezzeti nispetinde elemi de vardır diyor. Bence bu elemli lezzettense elemi olmayan lezzet, onu tercih etmek lazım. O da öbür alemde.